Merhaba değerli arkadaşlar, Göktaşı Avcıları grubumuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Ben Volkan Tosun. Aslında ikinci videomun konusu planlamış olduğum konu bu değildi. Ancak bu videoyu öne çekmek istiyorum. Bu video grubumuza yeni katılan arkadaşlar, işte bir fotoğraf paylaşıp hemen yorum almak isteyen o değerli arkadaşlar için çekiyorum. Videomuzun konusu bu taşlar göktaşı değildir ve grubumuzda paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Peki bu özellikler nelerdir? Hızlıca bunlara girmek istiyorum. Çok konuyu uzatmadan. Öncelikle mıknatıs. Eğer taşınız bir mıknatısa hiç duyarlı değilse o, muhtemelen bir göktaşı değildir ve grupta paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Daha önce yüzde doksan beş çeker demiştim ama e, orada bir anlam kargaşası oluşmuş herhalde. E, çünkü geri dönüşlerden öyle anladım. yüzde doksan beşine mıknatıs e, yapışır demek istemiştim arkadaşlar. Yani duyarlılıktan kastım gayet rahat, gayet sıkı yapıştığından bahsediyordum. Yani diğer kalan yüzde beş de gene aslında mıknatısa duyarlıdır ancak yapışmayabilir taşa. Ama gene de duyarlıdır. İşte iple sallama yöntemiyle falan bunu tespit edebilirsiniz. Dediğim gibi taşınız mıknatısa hiçbir duyarlılığı yoksa göktaşı değildir ve grupta paylaşmayın arkadaşlar. E, ikinci bir özelliğimiz, eğer kayanızda veyahut da demir kütlenizde e, kestiğiniz zaman içerisinde şu yuvarlak boşlukları görüyorsanız, veziküler boşlukları görüyorsanız bu bir göktaşı değildir ve grupta paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar. E, eğer demirde kestiğiniz zaman, bir demir kütlesini kestiğiniz zaman gene içerisinden e, bu yuvarlak boşluklardan az veya çok görüyorsanız kesinlikle göktaşı değildir ve grupta paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Eğer demiri kesip içinde gördüyseniz muhtemelen curuftur. Bir hematit curuf olabilir, endüstriyel curuf olabilir, antik curuf olabilir veyahut da e, ısıya maruz kalmış bir demir olabilir. Tam bilemiyorum. Ancak göktaşı değildir. E, ikinci bir yapı amigdül dediğimiz bir yapı. Gene veziküler yapıya çok benzer. E, gene yuvarlak boşluklar vardır ama bu boşluklar içi silikatla doludur. E, İşte fotoğrafta gördüğünüz gibi bunlar da kesinlikle göktaşı değildir arkadaşlar. Ee, grupta paylaşmanıza gerek yok. Ee, bir diğer konu katmanlı yapı. Daha önce de bahsetmiştim. Eğer taşınızda katmanlı yapılar görüyorsanız fotoğraftaki gibi e, herhangi birkaç katman görüyorsanız kesinlikle göktaşı değildir. E, grupta paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar. E, diğer bir konumuz kuvars. Eğer gözle görebileceğiniz kadar küçük de olsa bir kuvars görüyorsanız veyahut da bir kuvars damarı görüyorsanız kesinlikle göktaşı değildir. E, grupta paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar.
Bir diğer konumuz, e, kayanız bir metale benziyor ancak mıknatıs çekmiyor veyahut da çok az çekiyor. E, bu kesinlikle göktaşı değildir arkadaşlar. Metale benzeyen tek göktaşı zaten metaldir, demir göktaşıdır. E, metal görünümlü kayalar eğer mıknatıs çekmiyorsa zaten bir sülfür mineraldir büyük ihtimalle ve göktaşı değildir arkadaşlar. Ayrıca bu metal görünümlü kayalar eğer kırılıyorsa gene göktaşı değildir diyebilirsiniz çok rahatlıkla. Bir diğer konumuz füzyon kabuk arkadaşlar. Taşınızda, elinizdeki kayada, demirden bahsetmiyorum, elinizdeki bir kayaçta füzyon kabuk yoksa bu bir göktaşı değildir arkadaşlar. Veyahut da göktaşı olsa bile bizim size artık bu bir göktaşıdır deme şansımız kalmıyor. Çünkü ortada bir füzyon kabuk yok. Gözle bakarak sadece bir yorum yapma şansımız çok az. Dolayısıyla füzyon kabuk olmayan bir kayaca çok fazla yorum yapamayabiliriz arkadaşlar. Zaten muhtemelen de göktaşı değildir. Çünkü füzyon kabuk işte bazı arkadaşların e, yorum yaptığı gibi hemen kaybolan, dökülen bir yapı değil. E, çok uzun yıllar üstünde kalabiliyor. Veyahut da dökülse bile en azından birkaç parça veya toprağa değen kısmında bize ipucu bırakacak kadar bir füzyon kabuk kalıyor genellikle arkadaşlar. Bir diğer konumuz, taşınızda böyle egzantrik şekiller varsa, böyle tuhaf bir şekli varsa, ne bileyim hormonlu patates gibi <laughs> görünüyorsa muhtemelen bir göktaşı değildir arkadaşlar. Çünkü göktaşlarının aerodinamik yapısına aykırıdır. Bu şekilde bu taş dünyaya düşemez. Ve fotoğrafta görülmüş olduğu gibi. Bir de erimiş şeklinde, sanki yerde erimiş o şekilde kalmış gibi duran kayaçlar var arkadaşlar. Bunlar gene göktaşı değildir. Zaten göktaşları dünyaya eriyik şekilde düşmez. Bunu diğer videolarda uzun uzun anlatacağım zaten. Onun haricinde dediğim gibi eri, eriyik gibi duran kayalar göktaşı değildir arkadaşlar. Grupta paylaşmanıza gerek yoktur. Kayanız çok fazla yuvarlaksa, çok yuvarlak hatlara sahiptir, bir küre şeklindeyse muhtemelen bir göktaşı değildir arkadaşlar. Bu kadar yuvarlak şekilde küre şeklinde göktaşı olmaz. Grupta paylaşmanıza gerek yoktur arkadaşlar. Taşınızın dış yapısı çok fazla böyle girinti çıkıntı dişli şeklindeyse arkadaşlar muhtemelen bir göktaşı değildir. Çünkü atmosferden geçerken göktaşları genelde tamburlaşır veyahut da bir füzyon kabuk olur. İşte bu şekilde dişli bir taş, dış yapısı dişli olan bir taş muhtemelen göktaşı değildir arkadaşlar. Grupta paylaşmanıza gerek yok. Ee, onun haricinde notlarıma bir bakmak istiyorum.
Ha, bir de şu var arkadaşlar. Lonsdalit dediğimiz veyahut da alüminyum bilye aslında veyahut da artık uçan pimpon topu, ben artık ne diyeceğimi şaşırdım. Bu yuvarlak alümina bilyeleri lütfen arkadaşlar grupta lonsdalit diye e, iddiada bulunmayın. Veyahut da başka bir grupta paylaşın, bizim grupta paylaşmayın. E, Bu paylaşımları direkt olarak kaldıracağım arkadaşlar. Diğer admin arkadaşlarla da görüştük. E, Bu alümina bilyaları işte lonsdalit iddiasıyla veyahut da herhangi bir iddiayla lütfen grupta paylaşmayın. Bu paylaşımı direkt kaldırıyorum. Çünkü göktaşıyla uzaktan yakından bir alakası yok. E, tamamen bir uydurma şehir efsanesinden başka bir şey değil arkadaşlar. E, onun haricinde gene buna benzer olan karbonado. Lütfen karbonadoyu iyi inceleyin. Göktaşlarıyla bir ilgisi yoktur arkadaşlar. Ee, ve karbonado, işte Black Diamond yok, Kuiper gökkuşağı gibi şey, göktaşı gibi acayip terimlerle lütfen grubu meşgul etmeyin arkadaşlar. Bunları başka böyle hazine avcıları gruplarında falan paylaşın. Göktaşlarıyla ilgisi olmayan bu tür e, paylaşımlarda gene admin olarak kaldırıyoruz arkadaşlar. İşte bu karbonado ve bu alümina bilyeleri lütfen grubumuzda paylaşmayın arkadaşlar. Ee, onun haricinde bir de şöyle bir şey var. Kolonyalı pamuk testi yaptım diyorlar. İşte kolonya, pamuk, göktaşı bir araya gelince ortaya herhangi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Muhtemelen limon kokulu bir taş ortaya çıkıyor. Ee, yani böyle bir test, test ben hiç duymadım. Böyle bilimsel bir yapısı yok. Dolayısıyla buna da itimat etmeyin. İşte kolonyalı test uyguladım, kolonyalı pamuk uyguladım, şöyle bir sonuç aldım şeklinde bir e, yorumla lütfen karşımıza gelmeyin arkadaşlar. Bunun dediğim gibi bir bilimsel altyapısı yok. Artık kim uydurdu onu da bilmiyorum. Böyle bir test yok. Ee, bundan da kısaca bahsetmek istedim. Ee, onun haricinde arkadaşlar gene paylaşmış olduğunuz birçok şeye e, elimizden geldiğince e, cevap vermeye çalışıyoruz zaten. Ancak bu tür e, taşlarla çok fazla vakit harcıyoruz ve aslında vakit harcamamız gereken taşlara vakit harcayamıyoruz. İnsanlar yorum bekliyor. Onlarla ilgilenmekten, yani bu saçma taşlarla ilgilenmekten onlarla ilgilenemiyoruz. Lütfen öncelikle bu videoyu seyredin ve taşınızda bu özellikler varsa lütfen grupta paylaşmayın. <coughs> Pardon. Veyahut da paylaşırsanız da alacağınız cevap göktaşı değildir. Veyahut da hiçbir cevap alamayacaksınız arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir konu var çok önemli. Tek bir fotoğrafla arkadaşlar bizden yorum bekliyorsunuz. Lütfen taşınızın en az iki veya üç yerden, üç pozisyondan fotoğrafını çekin ve mümkünse bir tarafından eğer kayaysa kırmanız gerekiyor veya demir kütlesi olduğunu düşünüyorsanız kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü muhakkak surette iç yapısında görmemiz gerekiyor. Eğer daha sağlıklı bir yorum istiyorsanız tek bir fotoğraftan işte bu göktaşı mı dediğin zaman muhtemelen çoğumuz cevap veremiyoruz veyahut da vermiyoruz arkadaşlar. Olması gereken en az iki veya üç güzel çekilmiş fotoğraf ve dediğim gibi kesilmiş veya kırılmış iç yapısını görmemiz için e, bu şekilde fotoğraf paylaşırsanız çok daha sağlıklı yorumlar elde edebiliriz arkadaşlar. E, bir diğer konu bununla ilgili, işte önümüze bir çuval taş koyup işte buyurun göktaşlarımız şeklinde e, lütfen paylaşım yapmayın. E, bize sadece tek taşla, şüphelendiğiniz tek taşla e, şey yapın ki ben oradaki bir çuval e, şeyin içinden e, hangi birini <laughs> yorumlayayım arkadaşlar. Bu o kadar bol bulunan bir şey değil yani. E, lütfen tek taşınızın iki üç yerden çekilmiş fotoğrafı ve mümkünse kesilmiş olarak e, görmek istiyoruz. Ancak bu şekilde sağlıklı yorum yapabiliriz arkadaşlar. E, şimdilik söylemek istediğim, anlatmak istediğim bu kadar. E, diğer videolarda e, sabrınız ve vaktiniz olursa tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.